Merhaba arkadaşlar.
Kameramıza birazcık
Hoş geldiniz. Şuraya bakacağım. Tamam. Tamam. Tamam.
biliyorum.
Ya oraya bakmıyorsun ama sen. Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Kameraya sonra bakarsın. Kameraya bakma lütfen. Kameraya bakınca şuraya bakıyorsun. Anan. Ya arkadaşlar bir türlü durmadı ya bu. Şöyle koyayım. Tamam. Ayağımıza ayakkabı çek.
Tamam.
Tamam. Hmm. Ya sen hala şuraya bakıyorsun.
Tamam.
Aşağı oraya bakarsın. E arkadaşlar, videomuzu beğeniyor musunuz?
Ne olur arkadaşlar aynen.
Yorum yapıyor musunuz? Bak, baktım yapmamışsınız. Evet. Benim bir arkadaşım var Yiğit diye. Ayaz'a bir video çekmiş ilk. Onu bir beğendim. Abonelik oldum. Ve o bir daha video atsın, onu da beğeneceğim. Siz onu unutmayın. Çıkanlık zamanı. Yani etkinlik zamanı.
Arkadaşlar bu arada
Neyse. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Bağlantıyı da kopyalayın. Lütfen. Ya tek birini yapın ya da ikisini.
her şeyi yap.
Birini de yapabilirsiniz.
Yani.
Şu an arkamıza yaslandığımız şey devayı.
Devayı. Yüzü de burada devayının merhaba diyor.
Bir dakika. Biraz düşünüp geri geliyoruz.
Ee, Ayşe buldu.
Evet ar- arkadaşlar biz bir şey bulduk. Çekirdek çitleyeceğiz. Sizin yüzünüzü açacağız.
<laughs>
Ya. Öyle atılmaz. Ya yetmiyor. Yeah. Yeah. Eh. Evet arkadaşlar dur.
Alın arkadaşlar.
Çekirdek am.
Alın.
Ya am. Am. Ya,
<laughs> Neyse arkadaşlar bizi sizin
arkadaşlar biz şimdi bu kadar video çektik. Yiğit arkadaşımız gelince biz burada biraz sohbetten duracağız ve ondan da çekeceğiz.
birazcık çekeceğiz. Hadi arkadaşlar birazcık düşünelim. Geri gelelim. Bu video burada burada.
Bu video burada biter.